Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Derviş ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serimizin 8. bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte keşife çıkacağız. Ata bindim gördüğünüz gibi. Ama size bir sürprizim var. Yiğit,
Woo!
hoş geldin.
Ben geldim. Hoş buldum. Hoş buldum.
Yiğit'e altın verdim. Zaten altında demir var. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim açık açık. Bu videoda yaptığımız her şey dünyaya kaydolmayacak. Çok keyfi takılacağız. Keşif yapacağız. Aynı zamanda güzel yerler bulursak, keşfedersek koordinatlarını alacağız. Şimdi şu spoiler olsun öncelikle arkadaşlar. Bu evin yapım videosu gelecek. Bir. İkincisi de şu da spoiler olsun. Bu tarlayı yaptık. Daha ekmeği tamamlayamadım. Bu da spoiler olsun. Şuraya bir kanal yaptım. Kanal İstanbul. Bu da Yiğit.
Projeler.
Paraya kıydım, Yiğit'i getirdim arkadaşlar videoya.
Arkadaşlar ben biraz pahalıyım. Faturalardan falan çok gelecek gibi duruyor bu ay.
<laughs> Aynı ben. Ondan sonra ne tarafa gidelim? Seç. Bu taraf bak. Bu tarafta şey var. Ben sana söyleyeyim öyle bak. Bu tarafta jungle biyomu var. Çöl biyomu var. Aynı zamanda ent var ve denizaltı sığınağı var ama full deniz, atlarla gidemeyiz. Bir. Bu tarafta bir tane köy var. Çok gitmedim bu tarafa. Bu taraftan geldik zaten. Bu tarafta da 2-3 tane köy var şu tarafta da.
Deniz yoksa gemileri karadan götürürüz. Bu taraftan gidelim. Garip oldu.
<laughs> Deniz yoksa... La deniz var dedim. Deniz yoksa dedi bu da, neyse. Yiğit de kafayı yedi arkadaşlar, sorun yok.
Arkadaşlar paramı eksik verdi, o yüzden ben de delilik yapma vakti.
Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Kameraya da göstereyim. Ben parmağıma çekiç vurdum iş yerimde. O yüzden A harfini yüzük parmağımla kullanmıyorum. Tek parmakla halletmeye çalışıyorum. Şimdi denizden gideceğiz, emin misin?
Atları bırakalım o zaman ya.
Atları bırakacağız. Ben karnımı doyurayım, kalbim dolsun.
Senin gemi ehliyetin var mı?
Yok, tekne var, olmaz mı?
Aa, bende gemi ehliyeti var.
Şuradan
Benim gemimle gidelim.
ondan sonra odun topladım şuradan. Şuradan şey yapacağız. Sana da yapayım değil mi? Benim arkamdan gelme, kendin gel.
Ben burada <laughs> Dur, buldum buldum. Tamam, şuradan çıkarım.
Neredesin?
Atı bıraktım.
Atı bırakacağım diye uğraşma. Kayıt olmayacak ki. Giderse gitsin. Nereye gidecek?
Ben onunla gönül bağı kurdum. <laughs> Bırakmam lazım.
Gönül bağım, ay çiçeğim, uğur böceğim.
Kaybolmasın.
Ha, bir de telif yiyelim. Söyle Ahmet, aferin. <clears throat> Neyse
Ahmet yapma. Zaten bak ben geldim, fatura kabarık. <laughs> Daha da devam ettirme.
beni takip et.
Gelsene mi? Bak tatlı minnoşlar görüyor musun? Artık yoklar ama.
Bana niye vurdun? Ben sana vursam hoş mu?
<laughs> Arada kaynadın. Vurmayacaktım. Vurmak planımda yoktu. Planım dahilinde değildi. Aha gerçek minnoş.
Asıl minnoş.
Gerçek minnoş. Öldür.
Bu şey var. Bir videosunda Buğra abi şey demişti. Bir minnoş öldürürken bu Ahmet Derviş için demişti. Çok hoşuma gitmişti. Buğra abi.
O zaman bu Burak için.
Aynen öyle. Bu da Hilal abla için. Hilal abla artık benimle konuşmaz herhalde.
Şurada
Hiç ama videoyu görmüyorsun. Ah, Allah'tan ünlü değilim.
gelsene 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 gel gel gel, gel buraya gel buraya gel.
Allah'tan ünlü değilim. Hilal abla izlemiyor beni. Yaşasın.
İzliyordur belki nereden biliyorsun?
Yok be, o kadar da değil.
Hadi bu da senin için olsun. Dur olmadı. Tamam bu da senin için oldu. Kan döktük.
Bu bahar için. Dur, olmadı. Bu bahar için.
8.
Lan.
8. videonun hatırına 5 8 tane şey kestik.
Bu bahar lan. Bu bahar için. İçeride bu arada tavukların birinin adını da Bahar yazıyor. Kedolaf yazıyordu. Onun nicki. Bahar'ın.
Onu da gösteririz videonun sonunda.
Yani benim kendi şeyimde şey vardı da. Envanter koruma vardı. Ölünce gitmiyordu ama bilmiyorum. Çok da önemli değil şahsen arkadaşlar. Gidip gitmemesi.
Benim olimpiyat yüzücülüğüm var ya. Bak nasıl yüzüyorum.
Olimpiyat yüzücülüğü mü var?
He.
Arkadaş
Ankara'da deniz yok ama yüzüyoruz işte.
ben telif yemek için bu arada elimden geleni yapıyorum.
Yırtınıyorsun bayağı sen bu arada.
Arkadaşlar biliyorum çok şeysiniz, içiniz gidecek ama biliyorum da bu yavrular ölmeli.
Özel bir çaba. Tavuk gördün mü kesmelisin.
Yok, koyun yavrusu öldürüyorum da.
He. Onlar da yavru, bunlar da yavru.
Bu da like atanlar için. Bak arkadaşlar, like atmadığınız için kesilmiyor. Gördünüz mü? Like atanlar için. Bu da abone olanlar için.
Burayı çok abarttık. Biraz daha artık
Bir şey diyeceğim. 2 Ubernup toplandık. 4 tavuğu kesemedik. Bu like atanlar için. Bu yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Gel. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Rastgele gidiyorum. Ne buluruz ne bulmayız.
gezelim.
Geziyoruz öyle. Gezme videosu arkadaşlar. Aa, köy. Gel köye gidelim.
Köylü milletin efendisidir. Yağmalamamız lazım.
Zaten köyleri yağmalaya yağmalaya her yer şehir olmadı mı? Ben niye hep ciddi ciddi böyle ülke meselelerine, siyasete dalıp duruyorum? Arkadaş videodayız. Yapma Ahmet, yanarız.
Aa, turuncu yatak. Çalalım.
Çalalım. Direkt çalalım.
Kalk lan balıkçı. Ay dur, yatakta yattım yanlışlıkla. Pardon, özür dilerim.
Ben 20 senedir Minecraft oynamıyorum bu arada. Samanlar kılıçla kırılıyordu değil mi?
Evet. 20 senedir Minecraft oynamıyor mu? Dedi 16 yaşındaki çocuk. Şey pardon, 18.
Eksi 4'e düştük abi.
Eksi 4. <laughs> Oğlum çiğ ete zümrüt veriyor. Enayi lan bu köylü. Golem gel vs atalım mı la? VS atacaktık ama. Neyse, Allah'tan yanlışlıkla köyde yatmıştım ve envanter koruma çıktı. İlk defa yanlışlıkla yaptığım bir şeye sevindim herhalde.
Olur öyle.
Yiğit neredesin?
Ben köylünün emeğinden çalıyorum.
Köylünün emeğinden çalıyorum. Ben burada minnoş katliamı yapıyorum. Burayı klip alıp Hilal ablaya atacağım. Görme ihtimali yüksek.
Baya yüksek. Şey dedim, Hilal abi aslında böyle sabahları oturuyor seni izliyor.
Tabii canım. Niye niye
Kahvaltıda herkesin böyle mutlaka izlediği biri vardır ya, aynı onun gibi.
niye canım, Bahar izliyor ya. Yemek yerken diyor izliyorum diyor.
Ben de izliyorum.
Beni.
Evet.
Ay. Gerçi ona kaldım, Mert Koç da izliyor.
Gizli hayran.
Hayır, Mert Koç beni hiç sevmiyor. Ama her videoma iki dislike geldiğine göre biri Mert, kesin Mert Koç zaten. Açık açık itiraf da ediyor çocuk yorumlarda dislike attım diye.
Yok, ben gizli hayranım diyorum. Gizli gizli izliyorum köşeden köşeye.
Ha. O da gizli hayran sayılır. Yani çocuk hem şey yapmıyorum diyor, her videoda gelip dislike atıyor özenle. Hacım ben bu kadar özenle videolarıma girip takip etmiyorum.
Çaba gösteriyor çocuk. Buradan. Ha ya Allah.
Düş ben
Tahmin ettim var ya bir şey yapacağını dedim. Ne yapacak acaba?
sen köyde doğmadın değil mi?
Yok. Bugün sırtımızdan bıçaklayanlar yarın toprağımıza kürek atarlar.
Arkadaşlar bu arada
Eye ye.
toprağımıza kürek atarlar. Toprağımıza kürek atarlar yalnız.
Eye ye.
Ben sana geldim. Sen nerede doğdun be?
Direkt şuralarda bir yerlerde geziyordum ve doğdum.
Oğlum
Madene girelim ya.
madene mi girelim? Videoyu bitireceğim diye geldim ben senin yanına. Sadece evin nerede olduğunu bulmak istiyorum.
Yani video çok kısa oldu o yüzden.
Video 12 dakika olacak zaten. Kısa olmalı. Yoksa izlemezler diyor Afgan abi. Afgan abi kalp bu arada. F3'ü açayım, belki hatırladığım kadarıyla gideyim diyeceğim de.
Keşke konumuna baksaydım evin. Senin spawn'ın evde değil mi şu an?
Yok, ben yanlışlıkla köyde uyudum da bir. Orada bir şey oldu.
Ben öldüreyim diyecektim.
Buradan
İntikam alayım diyecektim.
Yo, senin arkandan ben de atladım öldüm de yeniden köyde doğdum işte. Deniz kenarına geldim. Galiba buldum. Evet, ben evi buldum. Ben evimin az çok şey dünya oluşumunun ne tarafta olduğunu bildiğim için evi çabuk çabuk buldum.
Neredeymiş?
Neredeymiş değil, az çok biliyorum ben zaten evi. Nerede olduğunu. Dünya.
Yok ev nerede diyorum işte <laughs> diyorum ya onu soruyorum.
Ha, F3'e bas, en soldaki X koordinatını 200'e getir.
Ben şu an seni takip ediyorum sadece.
Ha, beni görüyorsan takip et işte, karşımızda ev. Ha, geliyor evet.
Ben eski yüzücülerden demiştim sana. Bak nasıl yüzüyorum görüyor musun? Balıklama.
Evet, hey be. Yüz bakayım. Helal be. Kral. Arkadaşlar evin temeli bu bu arada. Buna benzer bir şey olacak ev yani. Biraz birkaç hatası var diye bıraktım. Ki zaten sunucuda bu şu an az önce yaptığımız hiçbir şey kaydolmayacak. Haberiniz olsun. Sunucuda çektik çünkü.
Video dışında bir şeyler düzelttik deyip buraya saray dikmemiz yok mu şimdi?
Yani burada biliyorsunuz sandık odasına çevirmiştim alt tarafı. O sandık odasının üstüne yapacağım. Alt tarafı yine sandık odası olmayacak. Ona buradan girecek. Buradan normalde madene giriş yeri yapılıyordu çaldığım bu ilkte ama ben buradan sandık odasına giriş yapacağım aşağı. Burası ve üst katı da ev olacak.
Arakladığımız gibi.
Burası maden olmayacak çünkü bizim maden girişimiz biliyorsunuz zaten şurada vardı. O durmaya devam etsin bence. Ha, isterseniz ama bu sandık odasının şurasından bir yerden şuraya şey yapabilirim hani. Şu alt kısma tünel şu kısma bir tünel gibi bir şey açılabilir de yani, o da olur. Düşünürüm bir yaparken. Evi de videoda yapacağım ama yani evi hızlandırılmış da izleyeceksiniz siz. Evi yapması yaklaşık 2 saatimi alacak belki de. Öyle. Yiğit gel videoyu kapatalım.
Geldi.
Şu seti çıkartayım madem bu kadar kırıldı. Şunu da çıkartayım. Şunu da çıkartayım.
Emeklerimizin karşılığı olarak çiftçinin dostu Ahmet'e ekmekler sunuyor.
Evet, yanıma gel.
Dur. Şunları şöyle şey yapayım da güzel bir şey olsun.
Ne yapıyorsun ya? Ha, arka plan mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne bileyim gösterelim böyle bunları.
İyi de orası gözükmeyecekti ki.
Kapı.
Ev gözükecek arkada.
Tüh. Yanlış yere.
Sen şu merdivene çıksana. Niye ben elimle gösteriyorum? Sanki sen beni görüyormuşsun gibi. Kamerada arkadaşlar görüyor bunu. Şu arka merdivene çık. Evin merdiveni var ya.
Ben de diyorum ya oğlum ben de takipçiyim. Ben göreceğim onu.
Videoda göreceksin. Şu an göremiyorsun. Ben sana şu an gösterdim. Neyse. Hadi oğlum videoyu bitireceğim ya.
Evet, oradan bak bana. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Çok az kaldı Discord ortaklık programına şey yapmaya. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.
Bye.